Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Daha geçen bölümde bu evi yaptıydık. Eşyalarımı sandığa koydum. Evet.
Ben biz de alana başlayalım.
Ağaç kesiyorum.
Ben ben şey aldım, baltayı aldım.
Orhan.
Evet.
Çapa mı daha iyi kesiyor ağaçları?
Hayır.
Demir kılıç mı?
Hayır. Balta.
Balta, balta. Balta kaldı mı? Ben de gidip balta alayım orada. Alabilir miyim?
Al.
Dur. Taha. Dur şey.
Efendim?
Al balta.
Heh, teşekkürler. Şu kılıcı koyuyorum o zaman. Ya da dursun ya. Şunu atayım içeriye ya.
Ben
Madene, madene çıkalım mı?
olur.
Ben su kesiyorum.
Evet.
Ma- maden nerede?
Ha,
Şey ben kazmayı alıyorum.
Oğlum nasıl zıplıyorsunuz öyle ya?
nereye?
Nasıl çıkıyorsunuz öyle?
Tavana mı?
Hı hı.
Akrobatik hareketlerle.
Nasıl yapıyorsunuz onu? Hileli mi oynuyorsunuz?
Hayır. Bak.
Hayır. Niye hileli oynuyorum?
Taha bak. Gel bak şuraya gidiyorum. Sonra şuradan şöyle zıplamaya çalışıyorum da şimdi koşamıyorum.
Ben madene gidiyorum, gel Umut.
Şimdi çıkamadım.
Yok, gel madene. Gel.
Benim çıkamayacağım bir yerse şunlardan biriktireyim de ben de burada ev yapayım.
Bir saniye. Dur ben ikinci katı yapıyorum evi.
Tamam.
Ben madeni aramaya çıktım. Ben maden aramaya çıktım.
Ya da ben de o zaman şuradan bir, bir şeyler yapayım. Of, suyun ortasında bir şeyler var. Oraya gidemiyor muyuz? Ahtapotlar var. Öldürelim hadi. Ahtapot. Kuçu kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu.
Köpek mi onlar ya?
Ne bileyim, ahtapot kutusu. Sahil kumu da alalım biraz da. O da güzel olur. Oğlum bunlar karaya çıkamıyor değil mi?
Hayır.
Oyunda filan. Umut ev neredeydi? Gördüm, tamam. Bekle, ben de geliyorum yapmaya. Yardım ediyorum. Oraya şey atıyorum. Ee, meşe ağacı tahtası atıyorum.
Tamam. At.
Bekle. Oğlum düştük ya. Dur bekle. Şuradan bir çıkabilsem.
Ay sırf kömür buluyorum ya.
Arkandayım Taha.
Heh.
Ver.
Al.
Abi sırf kömür buluyorum ben.
Bekle daha atıyorum.
Sen daha derinlere gir. İlla madende arama.
Ay gitti bile kömür.
Bal
Oğlum ben öleceğim birazdan. Yemeğim azaldı. Ama canım daha full.
Sen
Bekle biraz daha bir şeyler atıyorum al.
baltamı atsana.
Heh, al.
Sağ ol.
Teşekkürler baltacı.
Ay yanlış şey.
İçeriden ben de balta alıp geliyorum.
Birisi benim yanıma T P atsa.
Efendim?
Umut T P atsana ve ben açlıktan öleceğim çünkü.
Dur ben ağaç kesiyorum.
Çünkü ben açlıktan öleceğim.
Sen at. T P.
Dur ben madene gireyim. Dur. Şurada bir tane demir var. Hep demir var abi bulduğum yerde ya.
Demir varsa ben de kendime bir tane kılıç yapayım. Senin kılıcını koyayım da.
Benim bile daha demir kılıcım yok. Hepiniz demir kılıç yapıyorsunuz.
Yo bende yok. Ben sana getiririm.
Demir kılıç vereyim mi? Ben Orhan şey koyuyorum. Kum falan koyuyorum buraya da bir şeyler. Kum ben de dursun atayım ya onu.
Oğlum.
Meşe fidanı da işe yaramaz. Meşe fidanı da onu da atayım ben.
Şey, dur dur. sekiz tane sekiz tane demir cevherim var.
Tahta balta iyi mi ya? Ağaç kesmek için.
Hayır kötü ya. Tahta.
Demir daha mı iyi ağaç kesmek için?
Evet en iyisi altın da altın çok hızlı bitiyor.
Ben geliyorum.
Altın çok hızlı kazıyor ama acayip hızlı bitiyor. İki ağacı anca kazarsın altın baltayla.
O zaman ben demir kılıçla devam ediyorum ya.
Demir kılıçla mı kırıyorsun sen?
Evet.
Yok onunla kırma ya, o zaman bir anlamı yok onun. Elle kırabilirsin.
Ha, elle kırayım o zaman ya.
Tahta balta varken onunla kırıyorsun tahta baltayla.
Biri ışınlandı.
Evet.
Sen mi ışınlandın?
Hayır.
Ben de ben sizi göremiyorum.
Kendisine ışınlandı.
Pardon ya.
Buradan ağaç keselim ya. Biraz ben de odun alacağım da Orhan. Şey.
Ben sekiz tane şey var.
Umut. Umut baltayı biraz atabilir misin?
Al zaten ihtiyacım bitti. Kapının önünde.
Nerede?
Kapının önünde.
Tamam alıyorum.
Şey birinizde şey neyse yeter bu bize.
Balta, balta bitmesin de.
Yeniden yaparız ya biz balta.
Daha çok basit ya.
Balta yapmak için ne gerekiyor?
Üç demir balta yapmak için üç tane demir, iki tane çubuk gerekiyor.
Ben ormanın derinliklerine gidiyorum.
Tamam ben
Ben evin ikinci katını yapıyorum şu an.
Ben de geliyorum. Biraz sana şey atıyorum. Tahta atıyorum.
şey bana yiyecek verin yiyecek. Ben öleceğim şimdi.
Gel. Bekle. Vereceğim sana. Ha, dur ben de yiyecek yokmuş. Bekle alıp geliyorum. Buna biriniz ocağa meşe ağacı tahtası atmış. Ben de atayım biraz.
Dur dur. At. Orada demirleri.
Orhan o kadar kömür buldun, hiç kömür kazmadın mı sen?
Ya kömür kalmadı. Meşe tahtası koydum. Da ben demir kazdım. Biraz da altınım var bir tane, bir iki tane de.
Oğlum kuş odunu da koyuyorum içine. Demir cevheri. Meşe fidanı falan koyayım da kurusun. Kuş ağacı fidanı da koydum. Kum da koydum. Mübarek her şeyi koydum ha.
Aa, bana yiyecek mi? Tamam ben aldım.
Bekle.
Ben aldım.
Ha, aldın. Tamam. Benim de yiyeceğim azaldı ya. Ben de alırım birazdan. Çıkınca e, şey yapalım ya. Akşam akşam yapsana Umut.
Neyi?
A- havayı.
Dur, güneş nerede? Ha daha akşam yapıyorum.
Bekle hemen değil. Yap.
Tamam ben şimdi kılıç yapıyorum, demir kılıç.
Hadi akşam gezelim ya. Gelin akşam gezelim. Umut neredesin?
Durun bir saniye, ben şey klavye İngilizceye ayarlanmış. Hemen geliyorum. Dur. Kömür de alalım.
Tamam oğlum benim elim çok güçsüz ya. İki saattir vuruyorum bir tane kestim anca. Oğlum gelmedi kömürde ya. Umut.
Ha?
Öldürme Orhan, niye öldürdün? Ha kestikten sonra öldürelim mi?
Hayır, öldürmeyin. Sonra bir daha ihtiyacımız olabilir.
Umut gel şuraya.
Tamam dur. Kömür aldım. Eve gidelim biz.
Al. Al al şunu al şunu al şunu al.
O ne?
Umut.
Hı, bende var ki.
Al.
Çok yemeyin çünkü şey pişirip de yiyelim.
Evet çünkü haram. Oğlum maden buldum. Aa oğlum şey. Oğlum burada şey var.
Tamam kaç işte, ben de ondan bahsediyordum.
Kılıcımı alıp beni bekleyin oğlum. Nereye gidiyorsunuz?
Ben eve gidiyorum. Eve.
Bekle. Ben bulamam sonra yolu. Bekle ya.
E gözüküyor o dağdan ev.
Şimdi kayboldu. Göremiyorum.
Evi mi?
Evet.
Sen orada bekle dur, ben şeyleri pişiriyorum. Etleri.
Tamam geliyorum dur. Evi gördüm birazdan herhalde. Ha gördüm evet. Oğlum biriniz kazma verin ya. Kazma atınsanıza. Şunu alın kazma atın.
Orhan. Orhan. Orhan'ın bağlantımız gitti sanırım ya. Ha iki tane yatak yaptım, bir tane daha yapayım. Nerede? Ha.
Tamam. Ne de şey kendi odama koyuyorum. Evet. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, geri döndüm.
Envanterini.
Şimdi şimdi
Umut sende mikrofon mu var?
evet.
Ha. Ben de tabletin mikrofonuyla konuşuyorum.
Umut ben Umut
Evet.
şu an ben demir kılıç yapayım mı sana?
Ha, hadi zombiler.
Yok hayır, sen bana demir kılıç yapma.
Oğlum beni terk etmeyin. Ben çabuk ölürüm ha.
Yatak yapıp ben koyun aramaya çıkacağım da şimdi değil.
Gel birlikte gidelim ya.
Koyun aramaya çıkacaksak makas yapalım, makas.
Aha makas doğru.
Tamam.
Oğlum ben bir şeyler kesip kesip geleyim mi? Gelin gidelim ya. Ne olacak?
Dur dur dur. Ben kılıç alacağım. Ne kılıç alayım?
Al bende balta var. Balta vereyim dur.
Yok o kötü, o kötü. Demir kılıç yapıyorum kendime.
Al baltanı veriyorum.
Ver.
Al. Ya da dursun bende.
Ne?
Dur dur dur. Baltaya tekrar atsana ya.
Yok hayır, ben koyuyorum envantere. Ölürsek filan. Ha şu kalsın. Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman. Ben demir kılıcı aldım. Zombi gelirse beni bırakmayın. Onu diyeyim. Ben öldüremem sonra.
Tamam zaten sen benim arkamdan git o zaman. Ha. Çiçek.
Şey Umut
Zombi gelirse ben de öldüreyim ama bana da bırak. Et, et olan bir şey. Elma bul.
şey ben burada duracağım tamam.
Umut.
Ben ev
Kaybettim seni Umut.
Ya <laughs> daha değil ya nereye gidiyorsun?
ben
Dur eve git, arkandayım.
ben ben şeydeyim, evin içindeyim tamam mı?
Tamam bekliyoruz.
E, tamam sen evde kal. Bir şeyler pişir. Mesela
Aha Creeper. Kaç. Oğlum patladı Creeper.
öldün mü?
Ölmedim, öleceğim. Oğlum biri daha geliyor. Allah. Oğlum o da patladı. Ben ölüyorum. Canım çok azaldı.
<laughs> Ve bana da ok atıyorlar. Oha.
Neredesin? Oha zombi.
Kim dedi?
Ha arkanda örümcek var arkanda.
Oğlum ben öleceğim, öleceğim, öleceğim.
<laughs> Ya eve git sen, eve git, ben koruyorum, hadi eve git sen. Hadi acele et, hızlı git.
Bana T P at.
Hızlı git, hızlı. Çabuk.
Nasıl koşuyorduk?
İki kere V'ye W'ye basınca.
C T R'den de kusuyor.
Evet, C T R'den.
C T R L'ye bastım zaten. Oğlum yemeğim bitti.
Ya.
Oğlum ölmek üzereyim ben.
Sen evde kal, ben ne yapacağımı bilmiyorum. Oha!
Aa, öldüm.
Ya ev patladı.
Ev patladı. <laughs>
Oha!
Ya dur lan.
Yeniden doğuyorum ben ya.
Biri bana vurmasın. Bir canım var.
Oğlum demir kılıcı gitti. Burada. Hepsini alıyorum.
Al hepsini de bizim ev gitti ya.
Abi ev gitti abi.
Ben malzeme bulayım. Umut al şunu. Umut.
At.
Dur lan düştüm şuraya at.
Ben ev, acayip evi hemen tamir etmem lazım.
Ben yatacağım içeride.
Şunu al, şunu al. Orhan şunu al.
Hah tamam.
Alın alın şunları alın.
Ya abi ben daha evin içine giremiyorum ya.
Tamam dur merdiven yap al.
İp de buldum ip.
Girin. Ben ölmek üzereyim. Yemeğimiz çok az.
Ben de canım fullendi. Ay, elma var, elma var. Al elma.
Ben yedim elma yiyorum. Hı, tamam.
Nasıl yiyoruz bir şeyi?
Ya <laughs> saatlik yapınca
Ben de yiyorum o zaman. Yemeğim full ama. Al şu elmayı al. Orhan. Elmayı al.
Evet. Ya benim benim karnım tok.
Aldın mı? İpi de al. Oğlum oraya koyuver al da.
Ben envantere koyuver oğlum.
evimiz iğrenç gözüküyor şu anda.
Bence de dur ben bir şeyler kesip geliyorum. Balta verirsiniz ya. Balta balta.
Gel ev.
Umut gündüz yap da bir tamir edeyim.
Evi tamir ettim ki ben.
Ettin mi? Adamımsın. İçine bir tane de ateş yakmışsın. Çok hızlı tamir ettim. Şunu al Orhan. Dur bekle ben. Oğlum metal cevherini madenden mi buluyorsunuz?
Envantere koyuver.
Evet.
Tamam dur. Bir şeyler yapalım şuradan ya.
Sobayı
Neyle neyi birleştirince bir şeyler oluyor fırında? Bende şey var, toprak var. Meşe fidanı var, meşe odunu var. Huş odunu var, huş ağacı fidanı var, kum var. Ha bir de şey, çürük et var. Onlarla ne yapılır? Bir de meşale var.
bilmiyorum. Ha meşale. Meşaleyle bir şey yapılmaz ama.
Dur meşaleyi atayım da dur.
Ne yap?
Meşaleyi şuraya atayım.
Kumu kumun altına meşe ağacı koy. Üste kum altı meşe ağacı koy.
Bir dakika. Üstte kum altı.
Meşe ağacı ya da tahta işte.
Tamam oluyor. Bir şey ne, ne olacak acaba? Ne olacak?
Cam.
Cam mı? Tamam cam olsun. Başka ne yapabiliriz? Gidip
Odunu ya alta şey koy. Tahta üstte odun koy.
envanterine koy, fırınına koyuyorum ben onları. Ne demiştin Umut sen?
Neydi?
Bir şey daha demiştin.
Ha evet. Üste odun alta şey.
Umut makas yap.
Tahta.
Umut makas makas yapsana.
Makas
Tahta yok.
Hı.
yaptım ben makas.
Üstte odun. Odun, odun.
Tamam versene ben şeye gideyim. Ben koyun bulayım da yatak yapalım.
Sen neredesin?
Üst kattayım.
Üst katımız nerede çıkıyoruz ya üst kata?
Dur merdiven yapacağım da.
Akrobatik hareketler.
Oğlum şurası çok fena ya.
Ha, zombi geliyor, sesini duydum beyler. Kaçın kaçın kaçın.
Ne oldu lan, ne geliyor?
Zombi.
O kadar yeter.
Gel çıkın çıkın çıkın. Çek çek, ben de balt şey var, kılıç var. Aç aç kapıyı aç.
Oğlum bende de var.
Açıyorum.
Dursun o. Bende de var.
Hem gidip bir şeyler keseyim. Umut gündüz yapabilir misin?
Zaten gündüz oluyor ki.
Ha tamam, çıkıyorum o zaman. Zombiler gitti değil mi?
Evet.
Tamam. Şu evi biraz daha onaralım da. Çok fena. Ben gidip toprak kesiyorum.
Toprak kesilmiyor ki, kırılıyor.
Aman toprak kıralım işte. Balta verir misiniz ya? Odun kırayım biraz da. Balta. Orhan balta atsana.
Bal. Sandıktaydı balta.
Sandıkta var mı balta? Hmm, taş kazma, demir, kırık taş, demir külçe. Ha demir külçe. Şuraya demir külçesi koyalım. Çürük et. Çürük eti devam ettirelim. Meşe odunu. Elma var. Tamam. Kuş odunu. Kuş odunu. Meşe odunu. Dur lan.
Benim bir canım kaldı ya, yemek lazım bana.
Gel gel gel. Gel. Elma veriyorum sana.
Ver.
Al. Bekle. Al.
Hadi bak ben de sana meşale vereyim.
Ye. Oğlum meşaleyi şuraya atıver işte ya. Koy ben evin...
Benim hala yemeği fullleyemedi ama ya.
Şuraya al meşaleyi tekrardan. Meşaleyi nereye koy?
Allah!
Ne oldu?
Hah, öldüğümü sandım, öldüm, ölmedim. Bir canım vardı. Yemek arıyorum ben şu anda.
Oğlum meşale nereye gitti lan? Benim seni Umut seni bana attım, meşale kayıp.
Boş ver ya, bir taneydi zaten. Bana yirmi bir kaç tane var? Kaç tane var ya? Hepsini atmışım yanlışlıkla sanırım. Yeniden yaparız. Ya
Meşale ka meşale kayboldu. Bana balta balta almadım ya, unuttum ya. Kazma alıp da toprak kazıyorum ben.
tamam da benim benim acil yemeğe ihtiyacım var.
Ha balta varmış. Bekle sana bir şuradan. Oğlum domuz falan yok mu lan burada? Keselim.
Hiçbir şey yok ya.
Yap o zaman. <laughs> Yapıverin.
Ne yapalım? Nasıl? Yaratıcıya geçmeyeceğiz.
Oğlum koyun bulalım, koyun. Koyun bulalım.
Koyun koyundan et çıkmıyor. Ha, domuz buldum. Vallahi domuz buldum.
Kes.
Kesiyorum.
Ben toprak kesiyorum şuradan. Toprak kırıyorum işte, neyse.
Aa ben şurada şuraya
Aha tavuk buldum. Aha tavuk buldum.
ben de çıkıyorum yiyecek bulma ihtimaliyle. Tepelere çıkıyorum ben. Dağa çıkıyorum dağa. Aa koyun. Bir sürü koyun. Kesiyorum onu.
Koyunları kesme, oyunları kesme.
Aa şey domuz domuz.
Onları kesme.
Domuz var domuz. Onu kesiyorum.
Koyun yok mu?
Koyun bir sürü var.
Ha tamam geliyorum.
Domuz buldum.
De.
Oha bir sürü var lan hem de.
Koyun mu?
Domuz.
Koyun nerede?
Oğlum diğer tarafta o. Ben şunları kesiyorum.
Ha tamam o zaman. Ha koyun. Bize en lazım olan şeylerden.
Oğlum daha çok bir sürü var lan diğer tarafta.
Ha evet koyun. Yünlerini kesiyor.
Gel gel Umut. Umut gel buraya.
Aha iskelet.
Makas versene ya. Makas.
Aha orada dikkat et, iskelet var.
Makas makas atar mısınız bir tane?
Bunları kesiyorum. Şey yünlerini.
Oh ok. İskelet nerede ya? Biraz da ben kesebilir miyim?
Dur bir saniye. Şunları keselim.
Demir külçesi mi? Bu demir külçesi mi buradakiler?
Neredekiler?
Ha? Demir şey mi? Demir demir cevheri mi bunlar?
Hayır şunlar. Hayır kömür.
Kömür.